Ee, buradan hükümet e, yetkililerine seslenmek istiyorum. Pardon, ben A K P'yi desteklemiyorum diye Allahsız kitapsız nasıl oluyorum? Ne oluyoruz ya? Benim çantadaki param ne hale geldi? Soğan olmuş kaç para? Hala daha şunu yapacağız, bunu yapacağız. İşte mülakatı kaldıracağız. Neyi kaldırıyorsun mülakatı? Dört kez mülakatınıza girdim ben sizin. Benim göbek ismim Muhammed Mustafa. Münafıkın suresinin tezahür olduğu bir günde Furkan suresinin, İsra suresinin tekrar tekrar okunması gerektiğini buradan tekrar ediyorum. Beni öldürseler ben türlü türlü yaftalarla yargılanıp, yaratılmış, yaradanın yarattığını yargılayıp katlini, eziyetini muhakkak kılıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Polis de benim, dedem de benim, nenem de benim, toprak da benim, hava da benim. Allah beni nerede uygun görüyorsa ben orada nefes alırım. Şayet dünyada nefes almamam gerekiyorsa Allah benim nefesimi alır. Benim nefesimi Allah verir, Allah alır. Şayet Kur'an'a da uyuyorlarsa böyle bir uymak mı? Kur'an'da asla kul hakkına izin yoktur. Herkes ayağını denk alacak. Neyse odur. Herkes kendine gelsin. Kimseyi tehdit etmiyorum. İnsanları ikra etmeye, inandıkları şeyi anlamaya, dünyayı sorgulamaya davet ediyorum. Kendi içlerindeki milletvekiline saldırmaya başladılar. Kadınla erkek yan yana oturamaz diye nerede yazıyormuş? Kadınla erkek yan yana oturamıyorsa sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa neden kadınlara sahip çıkıp evde tuttu, korudu onları? Onu da çarpıttılar. İkişer kadın, üçer kadın. Kadınlar sizin tarlanız. Bir kere Kur'an-ı Kerim'de geçen kadınlar sizin tarlanızdır. İstediğiniz gibi sürün. O istediğiniz gibi sürün değildir. Türkçe meallerini yasaklamalarından belli. Orada doğa anaya vurgu yapar. Herkes ayağını denk alsın. Artık bu halkı ayrıştırmaktan vazgeçsinler. Millet bir ve bütündür. Bu millet asla ayrılmaz. Kurtuluş Savaşı'nda da, türlü türlü kaoslarda da günümüzde yaşanan bu birlik ve beraberlik olmuş. Kürt, Türk, Çerkez demeden bir ulus bilinci vuku bulmuştur. Tezahür olmuştur. Çağlar boyu savaşları çıkaranlar daima maske takanlar oldu. Ve biz atalarımız bize ne bıraktıysa iyilik adına onu sürdürmeye çalışıyoruz. Böylesi bir halde yönetimi de kabul edemiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün ve atalarımın bıraktıkları mirasların bir zerre olarak, torun olarak arkasında durduğumu hiç kimseden korkmadan şafaklarda yüzen al sancağımın her daim dalgalanacağını biliyorum. İlelebet payidar olacak Türkiye Cumhuriyetimde tüm halkımı umuda, güzel söylemeye, güzel konuşmaya, güzel görmeye, bir olmaya davet ediyorum. Kerem Kınık'a bakıyoruz, Kızılay'ın başında. Yani gerçekten utanmasalar, artık utanmasalar bayağı gözümüzün önünde, bayağı gözümüzün önünde gel, gel, al, tamam, tamam, tamam. Bunu istiyorlar bizden. Hayır.
Kitapların arkasına gerçekten sığının. Sığınıyormuş gibi yapmayın çünkü kitaplarda yazılanlar net. Kitap hiç durmaz. Allah'ın melekleri hiç durmaz. Son kitapta ne yazıldıysa o dönüşmektedir. Onları böyle Türkçe'de çarpıtıp çarpıtıp halka Arapça dışında hiçbir şey okuma demek nasıl bir şeydir ya? Kul hakkı yenmeyecek. Ayrıca ben altı yaşındaki çocukların daha iyi bir yaşama gelebilmeleri için onlarla yakından ilgileniyorum, gençlerle yakından ilgileniyorum ve ben topluma yararlı bireyleri liyakatle yerleştirmeye, yetiştirmeye çalışıyorum. Basın yoluyla insanlar uyutulmayacak. Bundan sonra çağımız buraya doğru evriliyor. Korkmuyoruz.
Peki, teşekkürler.
Sevgiler.
Sağ olun.
Kerem'i istifaya davet ediyoruz. Yeter be.
Teşekkürler. Sağ olun.